Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda YouTuber konuk var.
Merhaba arkadaşlar.
Başla dedim ve başlayacağız. Hüseyin.
Efendim.
Arkadaşlar şimdi sen bir şey dediğim. Hadi başla. Allah Allah Allah. Oha, erken başladın. Nefesini alabilecek misin bakalım? Arkadaşlar beni biliyorsunuz. Affetmem. Ben buldum. Hüseyin, hızlı gidersen ölürsün.
Ben seni geçerim.
Nereye gidiyor?
Unutmuşum.
Sanki parkur yap.
Senin peşindeyim.
Bu parkurda arkadaşlar bir tane kanaldan gördüm.
Bana kaçamaz. Yetişirim.
<gasps> Hüseyin günün birincisi olamayacak ay. Allah. Nazar değdi.
Aa, nazar değdi. Ben nazar değdi.
Sana nazar değmez. <laughs> Merhaba atıyorum sana. Bir dakika arkadaşlar. Hüseyin. Çok fena pataklayacağım Hüseyin'i. Hüseyin bir.
Ya salak gibi.
Ne oldu?
Akılsız gibi gidiyorum. Özgür'ü kaybettim.
Beklemek yok bu.
Özgür nerede bilmiyorum.
Ben epey Hüseyin'e fark açtım.
Ben tam aklındayım Özgür.
He, Noob'un önüne gideniz. Tam da noob diye.
Altı buradayım.
Tam da noob diyemeyiz ama.
Burada mısın Özgür?
Ya sen bir dakika.
Ben rahatça geçerim. Rahatça.
Arkadaşlar bir dakika. Ses geliyor. Şimdi rahatça geçiyorum ben Hüseyin'i be. Vallahi arkadaşlar bunu bir tane kanaldan görmüştüm ama ben epey pro olduğum için bir kez bile ölmeden gidiyorum.
Diyorum söyleme.
Birkaç kere ama video izlersin.
Bir kere öldün. Bir kere öldün.
Yok lan, bir kere değil herhalde, iki kere mi lan? Ne bileyim.
Arkadaşlar bir kere ölmüş. Ben 3 kere öldüm.
Ben nereden gideceğim? Ben dışarı çıktım Hüseyin, haberin. Oğlum anahtar mı?
Ben buradayım arkadaşlar. Arkadaşlar 4 abone gelsin istiyoruz.
Yavaş sala yavaş. Nasıl 4 abone geldi?
Sonra ay 10 abone gelsin istiyoruz.
Yok artık.
Gelmese ben gelmem arkadaşlar.
Ha buradaymış. Hüseyin'e epey ben fark açtım. Hüseyin nerede bilmiyorum.
Şu şekerlerdeyim Özgür.
Ha o şekerler.
Heh.
Benim oraya geçeli 500 yıl oldu.
Şimdi nasıl alayım? Nereden geçeceğiz? Nereden geçeceğiz arkadaşlar?
Allah. Allah.
Nasıl? Anahtar var mı?
Ah.
Bir tane anahtar. Anahtar, anahtar neredesin? Anahtar neredesin?
Dışarı çıkıyor musun şu an sen?
Ben anahtarı arıyorum her yerde.
Aha, ben kanalizasyona girdim. Kanalizasyon, kanalizasyon. Anladın değil mi?
Şurada bir yerde vardır. Yok arkadaşlar. Sesine bakayım.
O anahtar da arkadaşlar.
Yok. Yok.
2 kere öldüm.
Ben hiç de.
Yavaş salla, sen daha fazla ölmüşsün. Ben seni tanımıyor muyum?
Ya. Ya anahtarı bulamadım ki.
Buldum oğlum.
Gördün mü?
Al.
Özgür anahtar nerede söyler misin? Ben bulmadım ki.
Masanın üstüne, masanın üstüne kör.
Nasıl? Görmemişim.
2 saat bulamam.
Arkadaşlar görmemişim, bize dedir.
Allah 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 belanı.
Şakadan aldım arkadaşlar.
Ağlama, kükreme sesine benziyor.
<laughs> Taksiye biniyorum. Ayacık. Hadi kafam sığmıyor. Ya kafam.
Ben senin lazer diye dediğin şeyin.
Aklımda geleceğim. Neredesin?
Geç geç geç. Allah. Allah.
Nasıl geçeceğim üç kere? Ya nasıl geçeceğiz?
Ya Hüseyin, ben sana fark açtım. Yemin ediyorum fark.
Ya nerede? Bak buraya. Nasıl geçeceğim?
Lan sen burada mısın?
Nereye geçeceğiz görsene.
Şu tarafa lan.
Hayır.
Şu tarafa. Şu tarafa.
Buraya.
Oraya değil, yan köşeye.
Şuraya mı?
Evet lan. Arkadaşlar Hüseyin gidemiyor. Lan şuraya şuraya, benim olduğum yere.
Hı. Geldim.
Ay ne yaparsan yap. Ve gidemedim.
Anahtar neredesin? Senin anahtarın. Seni çok seviyorum. Anahtar yaşa, anahtar yaşa.
Sen anahtar bulmayacaksın orada.
Anahtar yaşa. Anahtar yaşa.
Türkü söylüyor bir de üzerine. Türkü mü?
Ay kötü kötü.
Geçemedi.
Çanakkale içinde. Çanakkale içinde.
Özgür nasıl? Anlamadım ki nasıl gireceğim?
Ay Hüseyin, ben senin aklını mı ya? Ya sen anlamıyor. Türkçe mi olur?
Anne.
İngiliz başka dil mi konuşuyoruz?
Anne. Evet, yes, yes.
Allah, burayı çok iyi hatırlıyorum kanaldan. Buranın bakın arkadaşlar. Oyun Şampiyonu kanalı burayı nasıl tekte geçiyor? Lan burayı tekte geçsem. İmkanı yok, burayı tekte geçsem.
Kim yapıyorum? Bak, bak buldum arkadaşlar bak.
Bug mı?
Sabırlara giderim yollara, sabırlara giderim.
Söylesene lan o adını.
Anneme askere giderim işte.
Şu türküye ne biçim türkü bu ya?
Hop hop.
Böyle türkü görmedim.
Anne ben askere gidiyorum. Anne. Evladım. İşte.
Allah senin
Özgür nasıl geçiyor hayat?
patla. İnşallah ölürsün ha.
Özgür hayat nasıl geçiyor? Söylesene.
Güzel geç. Ha, Hüseyin bu arada videoyu durdurdum gerçekten.
Niye?
<sighs> Hüseyin niye biliyor musun? Ya bir şey söyleyecektim de.
Buldum diye. Söyle.
Ha, nasıl geçiyor? Memleket nere? Nerelisin?
Dışarıdayım. Öyle bitirdim. Öyle bitirdim mi?
Yavaş. Yavaş salla Hüseyin. He he, oyunu bitirdim.
Özgür bulsun mu bir yerde? Sonra bir açarsın.
Ben bitiriyorum. Ben buldum, ben ne yapayım?
Ha.
Ben epey ilerledim. Hüseyin'e fark açtım. De Hüseyin çok arkada kaldı ya. Noob Hüseyin.
Yok. Ben çok bitirdim ki ben sonradan geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar size bir tane türkü söyleyeyim mi?
Ya söyleme kalsın.
Çanakkale içinde atlar geliyormuş. Bir dakika.
Sen La.
Arkadaşlar bunu abone olmayın. Sakın abone olmayın. Sakın.
Bir tane insan malı gibi düşmüş. Allah.
Sakın abone olmayın arkadaşlar. Anladınız mı? Aa, sizi çok sevmiyorum.
Ya yar he. Sen sevmiyorsun lan. Başla.
Arkadaşlar benim kanalıma abone olun. Kankan kanalı.
Beni unutmayın diyecek.
Arkadaşlar siz bu postu oynadınız. İsmini söyleyin, biz arkadaş oluruz.
Evet. Mantıklı. Birisi arkadaşlık isteği attı.
Ölürüm.
Kabul etsem ne edim ya, yazık. 100'den fazla arkadaşım var lan. Ünlü, ünlü, ünlü.
Arada hile var. Oyuna bak buldum ama ölüyorum.
Lan hile yok adamlarda. Sende bu sıkıntı var. Noob'sun yap.
Taktiği buldum. Taktiği buldum. Vallahi taktiği buldum.
Da. Ne za? Taktik ne? O.
Geçeyim sat. Ve geçeyim.
Arkadaşlar videoyu izleyeceksiniz.
İki atlayayım.
O ne ya?
İki atlayayım. İki bir atlayayım.
Checkpoint mi geri alındı?
İki atlayayım. Bak taktik.
Bak checkpoint aldım.
İki atla.
Almadın.
Bir atla. Koş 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 koş.
Zıpla.
Tamam adamsın.
Hüseyin artık bana yetişemez. Hüseyin neredesin sen? Pes ettin değil mi?
Yo.
Pes et.
Dışarıdayım. Nereden gideceğim?
Sen hala dışarıda mısın? Ben içerilerden dışarılara dışarı çıktım yine.
Ben içerideyim.
Sen bir videoyu izle, ben sana nasıl bir fark açtım.
Ne diyeceğim? Bugün atacağız tamam mı?
Diyor ki yorumda
Abi o size bir tane bir şey diyeceğim. Hep bunu dinleyin. Bunu hileden çıktı. Söyleyeyim.
hile diye bir şey mi var?
Bak arkadaşlar bak.
Arkadaşlar Hüseyin,
Arkadaşlar çıkamıyorum. Kafam gibi.
ben onu parayla satın aldım. Bir tane yorumda birisi dedi. Abi lağını nasıl çıkardı?
Aynen. Abi sen yolu çıkarttın dedi. Bizi kaynaktık.
Lan sen de yorum yapmıştın.
Ya çekemiyorum sat.
Allah. Arkadaşlar ben çok bağıramıyorum. Başım öyle bir ağrıyor ki. Normalde şu an telefon.
Arkadaşlar abone olun. Unutmayın kanala. Siz çok zekisiniz.
Şu an Allah kaldık abi. Allah şuradan gidecek. Şey.
Arkadaşlar size güvenirim 6000 sus 6000.
6000 like mı?
Artasınız. Arda gelir ben gelirim. Arkadaşlar üçümüz çekeriz parkuru.
Oh. Öyle bir başım ağrıyor.
Ben ne arıyorum akşam akşam?
Ya sallama ya.
Sonra arkadaşlar bir kanala abone olun. Size buzda yol çıkartacağım hocam.
Allah çarpsın ne lan?
Arkadaşlar sizde hesabınız var mı?
Yorumlara yazın.
Postasının hesabını verin. Bunu çıkartın. Vallahi arkadaşlar.
Vallahi Leon. Leon. Bu arada yeni karakter geliyor. Za onu da alıyorum. Haberiniz olsun. Size nasıl bir karakter olduğunu göstereceğim.
Arkadaşlar ne kadar günümüz o pasta
Bakın o videoyu sizden bir 2 like beklerim. 2 like'ınızı <laughs> alırım.
hangi video?
Atacağım onu da. Ben bir haftaya bir video atıyorum abi. Ben öyle seviyorum.
Ben de iki günde video atıyorum.
Abi sen video atmıyorsun ki. Hiç video attığın yok.
Artık vazgeçtim. Kanalımı özgür ver.
Lan ben daha kanal almam.
Al şunu, alacaksın. Alacaksın.
Ben sana verirsem kanalım 20 aboneye ulaşır.
Alacaksın abiciğim. Zor alacaksın.
Ne? Beni zorla aldırırsın, köşeyi yersin.
<laughs> Evet kişi. That is Özgür.
Evet.
Özgür.
Ha.
Sen pro musun? O bozda.
Pırayım.
Neredesin Özgür, seni geçtim.
Ya he he. Tamam.
Oyunu bitirdin mi?
Bitirmeye yakınım. Şu an arkadaşlarımız görüyor nerede olduğumu. Yani videodan görürsün.
Ben bilmiyorlar.
Ben bitirince zaten videoyu kapatacağım mı? Kapatacağım ama sen olmayacaksın o sıra. Ama kötü oldu. Biraz hızlı gelsene ya. Ne ya öyle mıy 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 mıy.
<laughs> Biliyorum. Yaşasın. Parkur sesi gelir geldi. Parkur sesi gelir geldi.
Arkadaşlar ben hep ölüyorum. Niye biliyor musunuz? Arkadaşlar ben böyle dikkat etmiyorum şu an.
Parkur sesi geldi.
Ha.
Hiç konuşmayacağım artık.
Video 14 dakika. Lan 13, ben bitiriyorum zaten. Videoyu bitireceğim. Ha.
Ben
Bitirdim. Parkuru bitirdim. Eyvallah baba.
ödülünü bekle parkurda.
Sen neredesin söyle bir.
Sen bitirdin, bir alacaksın.
Şu buz şeylerini de alayım. Seni nasıl alayım ben? Dur alacağım sana.
Alacak mısın?
Alacağım alacağım.
Tamam. Söz mü?
Abi ne oldu? Alacaktım ya. Neyse biz de videomuzu bitirelim. Hüseyin'le bir tane daha parkur videomuz gelecek arkadaşlar. Hüseyin'le iki tane parkur videosu gelecek. Ama o videoda arkadaşlar biraz bekleyin. Neyse sizi çok çok sevdiğimi unutmayın. Bay bay. Bay.
Hadi.
Ne oluyor?